Evet, herkese merhabalar. Tarot'un Kraliçesi Makbuş Abla'nın kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, izleyenlerim, danışanlarım, canım gönüldaşlarım. Bugün sizler için yine sizlere özel, yine sizlerin istediği bir açılımla sizlerle birlikteyim. Evet, kanalımızın topluluk kısmına sizin yazdığınız yorumlardan yola çıkarak özellikle benim çok ilgimi çeken bir konu vardı. Çok da hoşuma gitti. Aklımdaki kişinin kalbiyle dili bir mi diye bir soru vardı. Çok hoşuma gitti ve çok değişik geldi ve ben bunu çoğu zaman ki birkaç videomda da bunu kullanmışımdır. İnsanın kalbinden, aklından, beyninden ve dilinden çıkan hepsinin bir olması lazım. Yoksa aklın başka, dilin başka, kalbin başka konuşursa bu iş olmaz diyenlerden biri olduğum için o yorumda çok dikkatimi çekti. Çok da hoşuma gitti açıkçası. Ve bu konu üzerinde hem de İskambil destekli bir açılım yapma kararı aldım. Evet, haydi bakalım bakalım. Birin ve bütünün en yüksek hayrına şifa olması niyetimle kartlarımı her zaman olduğu gibi ne yapıyorum? Kendi kolektifime niyet alıyorum arkadaşlar. Tabii ki YouTube kanalımın değerli abonelerini, güzel yorumlar ve beğeniler bırakan canım kolektifimi niyetime alıyorum. Tabii ki diğer kanallarımın abonelerini, danışanlarımı, dostlarımı da dahil ederek şöyle niyetime alıyorum ve sizlerle kartlarımı rezone olmanız için baş başa bırakıyorum. Ve tabii ki İskambil destemi de karıştırıyorum. Şöyle unicornlu çok güzel bir deste. Sizler için şöyle bir niyetime aldım. Bakalım bakalım aklımdaki kişinin kalbi ve dili aynı mı, bir mi, yoksa başka başka tellerden mi çalıyormuş? Bir bakalım bakalım. Evet, yine şöyle niyetimizi verip kartlarımı sizlerle şöyle bir baş başa bırakayım. Şimdi arkadaşlar bütüne, genele, kolektif bir açılım olduğunu lütfen unutmayın. Her daim söylediğim gibi siz size ait olan kısımları alın lütfen. Çünkü her söylediğim sizlere çıkmak zorunda değil arkadaşlar. Kolektif açılımlar bunlar. Bu yüzden dolayı da bazen yazıyorsunuz işte şöyleydi böyleydi. Ben de üzülüyorum. Tabii ki çok şükür bin şükür geri dönüşümüm çok daha fazla ama hani nadiren de olsa böyle dönüşler aldığım zaman üzülüyorum. Çünkü bakın arkadaşlar, bireyselde olay çok daha farklı boyutlara gidebiliyor ki YouTube kanalımdan gelip benden bireysel danışmanlık alan danışanlarımdan da bunu çok işitmişimdir.
Bu yüzden dolayı lütfen sizler bu açılımların kolektife, bütüne, genele hizmet eden açılımlar olduğunu unutmayın. Size ait olduğunuzu düşündüğünüz kısımlarda kendinize alıverin gitsin, tamam mı? Anlaştık mı? Evet, eğer ki bireysel danışmanlık almak ister iseniz de videolarımın altına benim WhatsApp iletişim hattımı yazıyorum. Oradan yazarak bana ulaşabilirsiniz. Tabii ki diğer kanallarımın da linklerini bırakıyorum. Onları da takip ederseniz beni çok mutlu edersiniz. Evet, şimdi önce İskambil destemden hemen şöyle birkaç tane alalım bakalım. Aklımdaki kişiyle, evet, aklımdaki kişinin pardon, kalbi ile dili bir mi? Yani söylemleri doğru mu bana ya da kalbinden geçenler ne? Şöyle bir niyetimizi aldık. Evet. Şimdi şuradan da hemen şöyle şu şekilde almak istiyorum kartlarımı. Bakalım nasıl gelecek mesajlar sizlere. Şöyle bir bakalım. Evet. Arkadaşlar illaki ilişki olmak zorunda değil. Merak ettiğiniz bir arkadaşınız olur, ne bileyim tanıdığınız bir insan olur. Aklınızda yani illa ilişkiye de niyet almanıza gerek yok. Bu arada zamansız zamana açıyorum arkadaşlar. İzlediğiniz andan itibaren geçerlidir. Onu da belirtmek istiyorum. Şöyle, evet. Arkadaşlar ne kadar net bir şekilde geldi belli değil. Yani aklınızdaki kişiyle bağlantılı ki ilişki daha odaklı gibi. Evet. Şöyle. Şöyle. Bakalım. Bir de İskambil'den destek alalım. Bakalım İskambil ne diyecek. Evet. Evet arkadaşlar, şöyle hatta şunu da şöyle ortalarsak tamam. Şimdi arkadaşlar sonuç olsun en azından İskambil için ki çok da güzel bir sonuç geldi. Zaten konuşmaları ve söylemleri olarak geldi. Bakar mısınız arkadaşlar? Yani İskambil nasıl destek verdi? Şimdi ben zaten daha açarken <laughs> olayın ne olduğunu çözdüm, anladım. Şimdi hemen başlıyorum. Niyet ettiğiniz kişiyle aranızda dörtlü bir zamandan beri bir anlaşmazlık yaşıyorsunuz. Yani geçtiğimiz 4 gün, 4 hafta, 4 ay içi ya da dörtlü bir zamandan beri. Hatta bu anlaşmazlık da zaten ki sizin söylemlerine inanmadığınız ya da söylemlerine, konuşmalarına ihtimal vermediğiniz için, yani gönlünden geçenleri sizinle paylaşmadığını düşündüğünüz için bu sıkıntıyı yaşamışsınız ve ne zamandan beri? Dörtlü bir zamandan beri. Şimdi sizin kalbinizde gerçekten niyet ettiğiniz kişiyle bağlantılı şüpheleriniz var. Bu bir ihanet olabilir, bir hainlik olabilir, bir başkasıyla ilgili bir yola çıkmak olabilir, onunla bağlantılı iletişim olabilir. Bu konularla ilgili hani böyle şüpheler, kafanızda soru işaretleri taşıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi güvensizlik ve korkularınız çok fazla ama bir o kadar da kendinizle ilgili özgüveniniz çok yüksek. Yani kalbiniz, gönlünüz, çünkü sezgileriniz güçlü. Sezgileriniz güçlü olduğu için aklınızdaki kişiye karşı ya evet beni seviyor, tamam doğru da söylediğine inanıyorum, inanmak istiyorum diyorsunuz. Ama her şeye rağmen bu özgüveninizle bile kendi içinizde bir mücadele ve savaş veriyorsunuz. Çünkü kendi adınıza o kararı veremiyorsunuz. Gerçekten ki bunu veremediğiniz için de zaten bana soru olarak getirmişsiniz bunu. Gerçekten bana söyledikleri kalbinden geçenler mi ya da kalbinden hissettikleri mi? Şimdi arkadaşlar açık ve net söylemek gerekirse bir kere niyet ettiğiniz kişinin size karşı evet duyguları var. Yani bu duygular kalbinden, yüreğinden gelen duygular, evet. Ama ve lakin sizinle bağlantılı düzensizlik, bir dargın, bir barışık, bir gelen, bir giden bir ilişki bakın. Burada da aynı şeyi veriyor. Sizin bazı konularda da ısrarcı olmanız, ısrarcı mesela bir evlilik istemek gibi ya da ilişkinizin adını koyması gibi ya da işte neredeydin, ne yapıyordun, çevrim içiydin, yazmadın, aramadın, bana işte cevap vermedin gibi gibi gibi, yani bu örnekleri çoğaltabiliriz. Tabii bunu şu an niyet ettiğiniz kişiyle bağlantılı genel olarak konuşuyorum ama ve lakin tabii siz başka birine niyet ettiyseniz, mesela bir arkadaşınıza niyet ettiyseniz onu da bu şekilde alabilirsiniz. Bunlardan kaynaklı, belki de sizin o baskıcı tutumunuzdan kaynaklı, bakın paranoyaya bağladığınızı düşünüyor aklınızdaki kişi bazı şeyleri. Ve maalesef ki bakın sizi de kaybetmemek adına, sizin de düşüncelerinizi değiştirebilmek adına, yani yanlış şeyler düşünmeyin, o baskıcı tutumunuzu birazcık olsun üzerinden çekin, birazcık olsun ferahlayayım adına kalbiyle dili aynı şeyi söylemiyor arkadaşlar. Bakın kalbinde tamam sizinle bağlantılı güzel hissiyatı var.
Ve bakın yüreğinde zaten laflarında ve konuşmalarına da geldi. Yani belki de ailesinin içinde, hanesinin içinde size olan sevgisinden, size olan muhabbetinden de bahsediyor. Ya da çok sevdiği arkadaşlarına, dostlarına belki de sizi bir şekilde söylüyor. Ama ve lakin aslında sizi kaybetmemek adına dilinden çıkan sözcükler çok farklı. Ha burada bir de şöyle de bir enteresan durum var arkadaşlar. Belki kendi içinde size olan duygularıyla, size olan aşkıyla bir mücadele ve savaşa girdiği için kalbi başka, dili başka konuşuyor olabilir. Hani sizden korkuları yüzünden. Neden? Çünkü belki de sizden o istediği karşılığı alamamaktan da korkuyor olabilir. Şimdi burada dengesiz davranışlarında da bakın daha önceden dedim ya düzensizlik varmış zaten ilişkinizde diye. Bir dargınlık, bir kırgınlık yaşamışsınız. Bu dargınlık ya da kırgınlık aranızda o kadar uzamış ki ilk defa bu kadar uzun zamandır iletişime geçemedim dediğiniz belki de bir süreç yaşadınız ya da yaşıyorsunuz. Ama ve lakin işte burada aslında kalbi sizin için atsa da bakın şunu göstereyim. Ayrı, dargın, kırgın, küs de olsanız bakın ve sizinle şurada nikah kartını da göstermek istiyorum ki bu nikah kartımdır, evlilik kartımdır. Aklında ve kalbinde ve muhabbetinde sizinle bir gönül nikahı var. Bakın gönül nikahı koymuş bu kişi ya da gönül bağı koymuş sizinle. Ama ve lakin az önce dediğim gibi sizin paranoyaya bağladığınız, onun adına düşüncesi bu, paranoyaya bağladığınız belki davranışlar, belki konuşmalar, belki söylemlerden kaynaklı bir şeyleri dilinden farklı şekilde size yansıtıyor. Onu size söyleyeyim. Çünkü neden? Kendini kötü hissettiği bir şeyler var. Bu kötü hissettiği, sizinle bağlantılı kötü hissettiği ya da belki de etrafındaki insanların da bunu hissetmesini tetiklediği konular yüzünden size karşı oyun oynuyor arkadaşlar. Oyun, oyun, oyun. Oyun oynuyor yani bu kadar basit ve kafasında sizin net bir şekilde belirlemiş. Aslında siz niyet ettiğiniz kişinin kafasında varsınız. Ama ve lakin sizinle bağlantılı hala çözemediği sorunlar, çözemediği problemler yüzünden de Size farklı söylemler, farklı ifadelerle yaklaşıyor. Ha bu yalan mı? Hayır, bakın yalan kartı gelmedi. Burada da yok zaten, burada da yok. Yani bir yalan yok ortada ama ben geçmişinde vardım, senin geleceğinde de olacağım diye bir şekilde geleceğim düşüncesi içerisinde olan bir kişi, aklınızdaki kişi. Sonuç itibariyle her ne olursa olsun sizinle size karşı duyguları var ve sizinle düşünceleriniz değişmedikçe aklınızdaki, kalbinizdeki ya da dilinizdeki, sizin de bakın sizin de diyorum, üçü akıl, kalp ve dil sizde de bir bütün olduğu zaman emin olun aklınızdaki kişiden de aynı karşılığı göreceksiniz. Burada biraz sizin de kendinizi bir ben hep söylerim aynayızdır. Yani insanlar her zaman karşılarındaki kişiyi kendileri nasılsa öyle görürler. Yani aynadır, yansımadır karşınızdaki kişi. Bu ister aşk hayatınız, ister arkadaş çevreniz. Ben bu şekilde düşünen bir insanım. Bu yüzden önce iğneyi kendinize, <laughs> çuvaldızı sonra başkasına batırın. Ki burada da zaten aklınızdaki kişinin size kalbiyle dilinde farklı yaklaşmasındaki en büyük etken budur arkadaşlar. Yani bu aslında sizi kaybetmek istemediği için kalbinde sizi tutsa bile dilinden farklı söylemler çıkıyor olabilir. Bu da sizi kuşkuya ya da şüpheye düşürmesin arkadaşlar. Evet, bence gayet güzel, net cevapları aldık kartlarımızdan. Ne yapıyoruz? Tabii ki bu videomuza özel, bu videomuza cevap verecek ve son noktayı koyacak hakikat sözlüğü kartlarımızdan mesaj istiyoruz. Bakalım bakalım gelen mesaj ne olacakmış? Hemen şöyle bir gelmek istemiyor ama ben evet aldım. Evet arkadaşlar, çok enteresan. Çok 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 enteresan bir kart geldi. Zor diyorsun, zor olacak ki imtihan olsun. Sanırım bu daha önceki bir videomuzun da sonuç kartıydı. Demek ki arkadaşlar zor diyorsun, zor olacak ki imtihan olsun. Sizin de kalbinizdekileri belki dilinize dökmeniz ya da aklınızdaki kişinin kalbindekileri diline dökmesi zor olabilir. Zor, evet zor diyorsun ama zor olacak ki imtihanın olsun diyor Hazreti Mevlana. Evet arkadaşlar, bugünlük de benden bu kadar.
Beni izlediğiniz, kanalıma abone olduğunuz, güzel yorumlar ve beğeniler bıraktığınız için her birinize ayrı ayrı çok ama çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. İyi ki Makbuş ablanın sevgi kanalındasınız. Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.